Merhaba millet, totik channel ekranlarına hoş geldiniz. Umarım görüşmeyeli keyifleriniz yerindedir. World of Warcraft Dragonflight rehber serimizin ilk videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. WoW nedir, nereden indirilir, nasıl oynanır, ya kardeşim bu ne, bize maliyeti ne olur diyorsanız cevaplar bu videoda. İlk olarak özetlemek gerekirse World of Warcraft yıllardır piyasada olan bir MMORPG oyunu. Bu kadarını biliyorsunuz zaten. Peki abi neler değişti? Yani biz ne kadara alabiliyoruz diyorsanız Blizzard Türkiye fiyatlandırması geldi. Artık Euro üzerinden değil Türk lirası üzerinden bir değer ödüyoruz. Gayet tabii ki bu bizim için daha uygun oluyor. İlk olarak WoW'u nereden indirebilirsiniz? Video açıklamasına linki bırakıyorum. Battle.net client'ını şu karşımda gördüğünüz client üzerinden şöyle Games'e tıklayıp World of Warcraft'ı indirebilirsiniz. Burada çeşitli diğer oyunlar da var. World of Warcraft'ta bu şekilde bende play yazıyor. Sizde install, yükle yazıyor olacak. İndirebilirsiniz. Aşağıya linki bıraktım. Peki abi WoW kaç para? Hangi versiyonu alacağız? İlk olarak Dragonflight'ı satın almanız gerekiyor arkadaşlar. Dragonflight'ın fiyatı şu şekilde 500'den başlıyor. 500-900 arasında bir skalası var. Peki bunlarda neler var? Hangisini almalıyım? Arkadaşlar ben size şunu alın bunu alın diyemem. Ama bu işin özünü soruyorsanız 500 lira olan da oyun var. 700 lira olan da ekstradan 60 level level boost var. Ki bu boost'u kullanmanızı asla önermiyorum. Yani Blizzard açıklamasına da yazıyor. Onlar da önermiyor. Yeni başlayan adamın level boost'la işi olmaz. Karakteri öğrenemezsiniz zaten. 900 lira olan da hepsi var. Üstüne bir de 30 günlük süre var. Yani bunun tamamıyla yolu bu. Bu kadar. Geri kalan gördüğünüz her şey sizin tabirinizde skin. Yani ıvır zıvır şeyler, görünüşler, benzer şeyler, petler, transmoglar, binekler falan. Hiçbirinin oyunda bir anlamı yok. Zaten World of Warcraft pay to win bir oyun değil. Yani shop'ta satılan bir şeyin oyunda sizi ileri getirmesi mümkün olmuyor. Durum bu. Hangisine karar vereceğiniz size kalmış. 500, 700 ve 900 olan. Benim tavsiyem şu, aylık ücretten de bahsedeceğiz. Onun da bir ücreti var. Minimum 150 lira zaten aylık ücret. Hani Epic Edition 900'e alırsanız bunun 150 lirası da 30 günlük süre olduğundan hani fiyat performans olarak Epic Edition daha uyguna geliyor. Daha mantıklı geliyor bana Heroic almaktansa. Ha yok benim bütçem yok bunlar, yani pahalısını istemiyorum derseniz Base Edition'ı alın geçin. Zaten yeni başlıyorsanız her şekilde karakter kasmanızı öneriyoruz. Yani bunun olması hiçbir anlam ifade etmiyor. Durum çok basit arkadaşlar. Geri kalanında dediğim gibi kafanızı şişirmiyorum. Pet, işte Hearthstone efekti, transmoglar falan filan. Yani oyunda görünüş sağlayan bazı şeyler. Peki WoW'u aldık abi, Dragonflight'ı aldık. Ben işte bütçeme uygun olanını aldım. Oyun oynamak için bir de oyun süresine ihtiyacınız var. Ha, oyun süresine geçmeden şurayı da söylemiş olayım. Epic Edition'da 30 günlük süre de olduğu için bunu alıp yolunuza bakabilirsiniz. Yani bunu aldıktan sonra başka ikinci bir şey almanıza gerek kalmıyor. Ama diğer iki paketi aldıysanız bir de oyun süresi almanız gerekecek. Peki oyun süresi ne kadar? Buradan shop'a tıklayalım tekrardan.
WoW'a tıklayalım. Sizlerin de nereden alacağını göstermek istiyorum. Subscription'a tıklayalım. Sizde şöyle gelmediyse hatta onu da göstereyim. WoW'a tıklıyorsunuz ya. Yukarıdan Subscriptions şurada yukarıda gözüküyor. Oradan da tıklayıp bulabilirsiniz. Peki oyunun aylık ücreti ne kadar? Aylık ücret 150 TL arkadaşlar minimum. 3 aylık alırsanız aylık 133 liraya geliyor. 6 aylık alırsanız aylık 100 liraya geliyor. 99 lira 84 kuruş gibi bir para. Bunları tabii ki tek seferde çekiyor. Özelliği o. Durum bu. Yani en ucuz WoW bu şekilde oynanıyor. 600 lira 6 aylık verip aylığı 100 liraya da gelecek şekilde oynayabilirsiniz. Bir de yanına patch almanız gerekir. Hangisini alacağınız size kalmış. Ha şunu da söyleyeyim. Abi ben Epic Edition aldım. Bir aylık süresi var. Bir de geldim buradan 6 aylık aldım. Üstüne mi sayıyor? Evet, üstüne sayıyor. Toplam süreniz 7 aylık alıyor. Yani siz istediğiniz kadar süreyi arka arkaya ekleyerek satın alabilirsiniz. Sürenizin heba edilmesi veya olan sürenin silinmesi gibi bir durum World of Warcraft'ta söz konusu değil. Olay bu. Yani çok basit arkadaşlar. Anlamışsınızdır herhalde. Aylık 150 lira. 6 aylık alırsan aylığı 100'e geliyor ama 600'ü tek seferde oluyor. Bir de oyunun kendisini almanız gerekiyor. Oyunda 500 liradan başlıyor bu. Yani minimum neye mal olur diyorsanız 500 lira oyunu, 150 lira aylık ücret, 650. Daha ucuza gelmesi mümkün değil. Çok fazla sorduğunuz soru var. Bu videoda ondan da biraz bahsedeceğim. Ama biz bu paraları vermek zorunda mıyız? Sen veriyor musun? Hani bunları bedavaya getirmenin bir yolu yok mu? Token diye bir şeyler duyduk biz. Bunlar nedir? Arkadaşlar ben aylık ücreti vermiyorum tabii ki. Oyun içi çıkartabiliyoruz bu parayı. Yani şöyle, oyunu oynayan birçok kişi oyun içi parasını zaten çıkartabiliyor. Ne patchlere ne de aylık ücretine para vermiyor. Yani bedava bir şekilde oynayabiliyorsunuz oyunu. Bu da şöyle bir sistem var. WoW token sistemiyle oluyor bu. Oyun içi parayı Battle.net bakiyesine dönüştürebiliyorsunuz. Oyunda şu an aşağı yukarı 350 bin gold civarı bir para oyun parasıyla, yani Battle.net bakiyesiyle 150 TL'ye tekabül ediyor. Bu şekilde de oynanabiliyor. Bu nasıl oluyor? İşte gold farmı yapabilirsin, boya vesaire çıkartabilirsin biraz şanslı olarak. Hani çok fazla sistem değişti. Gold videolarının da zaten devamı gelecek. Bu şekilde de olabilir ama hiç kafanızı bulandırmayın, ben size söyleyeyim. Başlangıç aşamasında bunlarla uğraşmanızı ben de size önermem. Siz de oynadığınızdan bir şey anlamazsınız. Yani farm yapmak için, aylık ücretini çıkartmak için oyuna başlamış gibi bir durum olur. Oyunun minimal ücretini muhakkak ödeyerek girmenizi en azından ilk aylarda tavsiye ederim. Birazcık oyuna alıştıkça, hani rehberlerle beraber siz de kendinizi ilerlettikçe zaten ne kadar yapabileceğinizi, ne kadar yapamayacağınızı kendiniz de kafanızda oturtmuş olursunuz. Ama evet, Gold Farm rehberlerinde devamı gelecek. Peki oyunun minimum sistem özelliklerine, World of Warcraft eski bir oyun, biz bunu kendi bilgisayarımızda oynayabilir miyiz? Arkadaşlar World of Warcraft eski bir oyun olmasına rağmen Sürekli olarak güncellenen bir oyun, onu söylemek gerekiyor. Doğal olarak sistem özellikleri çok çok düşük değil. Onu söyleyelim. Birinci olarak sisteminizde bir SSD olması ve SSD'ye kurulu olması gerekiyor oyunun. Bunu direkt olarak minimum sistem özelliğine bile koydular. Çünkü oyunun boyutu 100 GB'ın üzerinde. Doğal olarak SSD olmadığında bir yerlerden bir yerlere geçişte falan çok uzun süre bekleme ekranlarında duruyorsunuz. SSD'nin olması lazım. Bu bir. İkincisi RTX serisi bir ekran kartı kullanıyor olmanız gerekiyor ve AMD tabanında RDNA 2 teknolojisi barındıran bir sistem kullanıyor olmanız gerekiyor. 8 GB minimum, 16 GB da maksimum. Yani önerilen ayarlarda oynamak için, ki önerilenler gayet mantıklı arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Hani minimumda oyunu oynar mısın? Oynarsınız evet. Hani sağda solda çiçek toplarsın, farmını da yaparsın ama bir raid'e gireyim dediğinde bu devirde 900 serisi bir kartla neler yapabilirsin bilmiyorum. Bunlara çok fazla kafanızı takmanıza gerek yok çünkü bedava WoW oynama denen bir şey var. Onu söyleyelim. Peki nasıl oynanıyor? Arkadaşlar siz buradan Games kısmından World of Warcraft'ı indirip pat diye oyuna girebilirsiniz. Oyuna girdiğinizde karşınızda şöyle bir ekran olacak arkadaşlar. Muhtemelen bunu bedava olarak hiçbir kuruş harcamadan yapabilirsiniz. Bakın tekrar söylüyorum. Buradan herhangi bir şeye basmanıza gerek yok. Yani o kısmını daha sonra düşünürüz zaten. Bir karakter açıp mesela işte human bir karakter açtın. Rogue işte deneme totik diyeyim şuna. Hızlı hızlı. Mesela Northshire Valley'de başlatabilirsiniz karakterinizi arkadaşlar. Girdiniz. Benim sizden test etmenizi istediğim bir şey var. Escape'e basın. Sisteme gelin. 20. seviyeye kadar oyunu rahatlıkla oynayabilirsiniz. Zaten size ne kadarlık bir oyun sunuyor görmüş olursunuz. Benim tavsiyem şu Advanced kısmından şu Max FPS'leri falan kapatın. Kendinize göre bir ayara çekin oyunu. Mesela bu ayarlarda dursun diyelim. Mesela 2K'da her şeyi fulllersem 70'lere düşüyor FPS. CTRL R'ye bastığınızda size oyun kendi FPS göstergesini verir. Benim sizden test etmenizi istediğim şey şu. Siz bütün özellikleri düşürdünüz, böyle her şeyi sıfırladınız, çözünürlüğünüzü kendinize göre ayarladınız, bilgisayarınızı böyle yaptınız. Buna rağmen 50'li 60'lı FPS'lerde zar zor oynuyorsanız o oyun sizin için oynanmaz demek arkadaşlar. Çünkü raid'lere girdiğinizde oyunun hani late game content'ine geldiğinizde öyle söyleyeyim, bu oran daha da düşecek sizler için ve gerçekten artık donma, stuttering dediğimiz efekti göreceksiniz. Bunu da hatırlatmak istiyorum. Ama dediğim gibi bedava WoW oynama diye bir şey var mı? Var. Oyuna girip keyfinizle oynayabilirsiniz. Hiçbir kısıtlama olmadan. Yani 20 level dışında hiçbir kısıtlama olmadan zaten o durumda kendiniz de karar verebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın demek istiyorum. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere güzel insanlar. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşçakalın.